Herkese merhabalar, Ta Podcast'a hoş geldiniz. Yeni sezonda çok yeni konularla ve özgün konuklarımla yine birlikte olacağız inşallah. Bu sezonun ilk konuğu benim için çok çok kıymetli olan Sayın Hocam Peren Birsaygılı Mut hocamız bizlerle birlikte olacak. Kendisinin son eserinden başlayarak bütün eserleri üzerine böyle kısa bir söyleşi yapacağız. Ve tabii ki sadece eserleri değil, eserler bağlamında Filistin edebiyatını, İsrail'in zihniyetini konuşacağız. Peren Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim Tuğba Hocam.
Kabul ettiğiniz için biz teşekkür ederiz hocam. Peren Hocam alanının en özgün isimlerinden bir tanesi. Belki de Türkiye'deki tek isim diyebiliriz bu noktada. Çok çok kıymetli eserleri var. Bunlardan bahsedeceğiz. Ben en sonuncusundan başlamak istiyorum Sayın Hocam.
Çok güzel.
Sizin için de uygunsa 2025 yılında çıkan İsrail'in Zihin Haritası isimli eseriniz gerçekten çok kapsamlı. Okumayan varsa herkese buradan şiddetle tavsiye ediyorum. Sayın Hocam, eğer şuradan başlarsak, özellikle 7 Ekim sürecinden beri biz işte Siyonizm, Siyonist zihniyet, Siyonist siyaset, aktörler hep bunların üzerine böyle kafa yorduk. Bununla ilgili çok fazla yorumlar yapıldı, konular konuşuldu. Ama siz İsrail'in Zihin Edebiyatı eserinizde bambaşka bir taraftan ele alıyorsunuz konuyu. Bir edebi zihin inşasından bahsediyorsunuz. Yani her şey Theodor Herzl'in o Basel'deki kongresiyle başlamadı veya sadece siyasi planlarla başlamadı. Bu Siyonizm zihniyetinin arka planına baktığımızda nasıl bir edebi zihin inşası oluştu? Aktörler, görünmezlik anlayışı, politikası, dilin zayıflatılması noktasında. Buradan başlarsak hocam, nasıl bir zihin inşası oluştu edebi açıdan?
Tabii ki kıymetli hocam. Çok teşekkür ederim bu arada güzel sözlerin için. Ekim şunu gösterdi aslında bize Tuğba Hocam. Filistin konusunda çok duyarlı ve çok iyi niyetli bir halk olmamıza rağmen maalesef çok fazla bilgi eksikliği vardı ülkemizde. Sizler gibi çok kıymetli dostlarım var. Ama biz bu zamana değin aslında Siyonizmi çok fazla tanıyamamıştık. Bir mücadeleyi kazanmak için aslında en önemli noktalardan birisi hepimizin bildiği üzere düşmanı tanımaktır. Bu benim çok sık verdiğim bir örnek aslında. Yani en basit bir spor müsabakasında bile biz karşı takımın gücünü bilmediğimiz ve onu doğru ölçüde tanımadığımız takdirde başarıya ulaşmamız çok zordur maalesef. Ve bugün bizim en büyük eksiklerimizden birisi de düşmanımızı tanımamaktı ve 7 Ekim aslında bu eksiğimizi de bizim yüzümüze vurmuş oldu. Siyonizm dediğimizde genelde şöyle bir algı vardı ülkemizde. İşte Theodor Herzl diye bir adam çıktı. Sizin de bahsettiğiniz gibi Tuğba Hocam işte Basel'de bir kongre düzenledi. Sonra Sultan II. Abdülhamit Han'dan toprak istedi. Şu oldu, bu oldu ve sonuçta kuruldu İsrail Devleti diye. Biz nedense tek bir adama bağladık hep yani İsrail'in kuruluşunu. Ama bu imkansız bir şeydir aslında bakıldığında, sadece tek bir kişi Bir devlet kurmaya ve özellikle de kitleleri yani bir toplu bir şekilde bir yerden bir yere göç ettirmesi imkansızdır. Bunun arkasında çok farklı aslında gizli güçler vardı ve Siyonizmin bu başarıya ulaşmasında tırnak içinde bu gizli güçlerden, gizli silahlardan en önemlisi de Siyonist edebiyat. Yani biz incelediğimizde aslında bunu gördük. Siyonist edebiyat tabirini bu arada ilk kullanan dünyada şehit Filistinli yazar Gassan Kanafani'ydi.
Yani.
Ben de Gassan Kanafani'den öğrendim. Yani 36 yaşında şehit edilen Kanafani o yaşa kadar 20'nin üzerinde kitap kaleme alıyor. Gerçekten ona olan hayranlığımı çok etkileyen bir faktördü. Yani internetin olmadığı, bilgisayarın olmadığı ve artı tehdit altında bulunduğu bir ortamda Siyonist edebiyat üzerine küçük bir kitap yayınlıyor o dönem Beyrut'ta. Bu kitabı yayınlarken aslında bize bir nevi de miras da bırakmış Gassan Kanafani diye düşündüm. Başlatmış çalışmayı, sizler bunun devamını getirin demiş bizlere adeta. O nedenle Siyonist edebiyatın altını çok kalın çizgilerle vurgulamamız gerekiyor ki İsrail'de bir devlet kurulmasına sebep olan en önemli faktördü. Nasıl peki bu önemli bir faktör haline geldi? O dönem çünkü bildiğiniz gibi hepimizin Yahudiler Avrupa'nın ve dünyanın farklı bölgelerinde dağınık hallerde yaşıyorlardı. Onların toplumsal hafızasını tekrar canlandırarak onları harekete geçiren, kitlesel göç hareketlerini başlatan ve orada devleti kuran tamamen Siyonist edebiyatın o metinleri sayesinde olmuştu. Bu yazılanlar sayesinde oldu. Ve siyasi Siyonizminden de çok önce doğdu aslında Siyonist edebiyat kıymetli hocam. Yani
Bu çok önemli bir vurgu Sayın Hocam. Araya giriyorum ama yani hani edebiyatın oluşması siyasi zihniyetin oluşmasına da aslında bir temel oluşturdu.
Evet. Tabii.
Burada da eserinizde aktörlerden bahsediyorsunuz ve benim dikkatimi çeken mesela bir başka husus da Arapçanın yabancılaştırılıp, marjinalleştirilip İbranice'nin ön plana çıkartılması ve bu noktada Filistin'in ve Filistinlilerin yok sayılması esasen yani.
Evet. Evet.
Hani dolayısıyla edebiyatın buradaki önemi ortaya çıkıyor.
Tabii, tabii.
Bu kısmı biraz daha detaylandırabilir miyiz?
Tabii. Tabii kıymetli hocam. Biz Siyonizmin siyasallaşmasını bazen birinci kongreden itibaren ele alıyoruz.
Evet.
Yani 1897'den. Oysa Siyonist edebiyat onun 200-250 sene öncesinde ortaya çıkıyor kıymetli hocam. Yani Theodor Herzl evet bir şeyleri başarmış tırnak içinde ama Theodor Herzl'in aslında işi o kadar da zor değil yani. Çünkü öncesinde gelen büyük bir miras var. Yani adeta şunun gibi kıymetli hocam. Yemeğin bütün malzemelerini kesmişler, doğramışlar, yağını, tuzunu bir kenara koymuşlar. Theodor Herzl'in tek yaptığı onu tencerenin içine atıp onu çevirmek, pişirmek olmuş. Şöyle ki Avrupa'da doğuyor Siyonist edebiyat kıymetli hocam. İngiltere, Fransa, Avusturya, Macaristan İmparatorluğu gibi bölgelerde doğuyor. Ve enteresan olan bir noktada Yahudi yazarlar değil illaki yani. Çok sayıda Hristiyan yazar, Hristiyan Siyonist yazar aslında metinlere katkı sağlamış Siyonist edebiyatı. Bunu yapıyorlar. 4-5 temel aslında onların önemli maddeleri var Siyonist edebiyatçıların amaçlarında.
Şunu yapmışlar ilk olarak, ilk yaptıkları Filistin topraklarını boş bir arazi gibi gösteriyorlar. Yani Siyonizmin hocam bildiğimiz bu meşhur mottosu, halksız bir toprak için topraksız bir halk mottosu. Aslında ilk önce Siyonist edebiyat metinleri ve o dönemin Avrupa'sında doğuyor. Şundan yapıyorlar bunu, bir toprak ancak boş gösterilirse insanlar burada bir yurt kurma hayali, bir devlet kurma hayali insanların zihninde canlandırılabilir. İlk olarak boş bir arazi olarak gösteriyorlar ve daha sonra Yahudilerin o toplumsal hafızasında yer alan bir takım tarihsel ve mitolojik olayları tekrar tekrar günümüze uyarlayarak dönemin Avrupa'sında canlandırıyorlar metinlerinde kıymetli hocam. Bunu tabii çok duygusal ve hamasi bir üslupla yaptıkları için roman, öykü, şiir gibi farklı edebiyatın türlü yönleriyle insanları da manipüle etmede çok büyük bir etki sahibi oluyorlar, güç sahibi oluyorlar. Çok önemli bazı isimler var kıymetli hocam. Mesela Benjamin Disraeli diye bir adam 1833 senesinde yazıyor. Yani şundan 150 sene önce neredeyse bazı yerde 70-80 sene önce, çok özür dilerim. Bu adam aynı zamanda İngiltere'nin ilk Yahudi başbakanı da oluyor Benjamin Disraeli. Ama başbakan olmadan önce çok sayıda Siyonist edebiyatının ilk örnekleri diyebileceğimiz metinler kaleme alıyor. Başbakanlığına giden yolda bile aslında o metinler ona yardımcı oluyor Benjamin Disraeli. Aslında Filistin'in kolonileştirilmesinde çok önemli aktörlerden birisidir Benjamin Disraeli. O var, George Eliot diye bir isim var. O kadının mesela Victoria döneminin klasik İngiliz kadın yazarlardan birisi. Bunun mesela kitapları çok Türkçemize de çevrilmişti kıymetli hocam George Eliot'un. O da Yahudi olmamasına rağmen ilk defa bir Hristiyan kadın tarafından yazılan çok önemli etki uyandıran bir eser geride bırakıyor. Ben ilk basamağı 1917 almıştım kıymetli hocam, Balfour Deklarasyonu. 1917'ye kadar yazılmış yüzlerce şiir, öykü, tiyatro oyunu var. Zaten Theodor Herzl'in ünü de bizzat yazarlığından geliyordu kıymetli hocam. Hep onu aslında düşündüm. Yani bazı yerde Theodor Herzl o kadar büyük bir kalabalığı topladığında içlerinde Hristiyanlar da var, sadece Yahudiler de. İnsanlar onu yazar olarak elde ettiği şöhretten dolayı gitmişti oraya yani kıymetli hocam. Bazıları Avrupa'nın birçok yerinden, Almanya'dan geliyor, işte Londra'dan gelen var, oradan gelen, buradan gelen. O dönemin şimdi ulaşım şartlarında bir yerden bir yere gitmek, biz şu anda günümüzde 2025 Türkiye'sinde bir yere giderken bir düşünüyoruz. O şartlarda kolay da bir şey değil, bir motivasyon gerek yani insanlara. Bu motivasyon da Theodor Herzl'in ve Siyonist edebiyatçının diğer metinlerinden gelen bir duygusal motivasyondu yani. Siyonist edebiyat olmasaydı Siyonizm de bu kadar kolaylıkla aslında siyasallaşmayacaktı yani kıymetli hocam.
Doğru, çok doğru. Yani o zihniyetin oluşması için insanları, toplumu buna alıştırmak, zihinsel olarak alıştırmak için en kullanışlı araç esasen edebiyat.
Tabii.
Dediğiniz gibi şiirler, tiyatrolar ve her türlü insanları böyle duygusal anlamda sürükleyebilecek olan eserler ortaya çıkartılmış, kitaplar yazılmış.
Tabii.
Çok dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi insansız topraklardan bahsettiniz. Burada şuna vurgu yapmak istiyorum.
Evet.
Sadece Yahudi toplumu değil, Siyonizmi benimsemiş olan Hristiyan toplumu da, Hristiyan yazarlar da ve öncüler de Bu mottoyu çok iyi benimsedikleri için aslında İsrail'in kuruluş süreci bu noktada biraz da hızlandı ve belki de kolaylaştı.
Tabii, tabii, tabii. Evet.
Şunu vurgulamak istiyorum. Şimdi biliyorsunuz 47'deki iki devletli plan doğrultusunda bazı anakronik ifadeler yapılıyor Filistin karşıtı olanlar tarafından.
Evet.
İşte zamanında kabul edilseydi 47'deki anlaşma bugün Filistinlerin bir devleti olacaktı diye. Halbuki yani daha 1800'lerin ortalarından itibaren zaten Filistin bir bütün olarak boş arazi olarak kabul edilmiş.
Evet.
Yani bu şekilde kabul edildiğinden dolayı insanlar bunu görmek istediklerinden dolayı ne olursa olsun o iki devletli çözüm hiçbir zaman olmayacaktı. Yani burada Filistinlere sadece toprak sattı değil, 47'deki anlaşmayı kabul etmediler diye de ciddi anlamda bir itham var.
Evet.
Ama bunun ne kadar boş olduğunu siz zaten vurguladınız az önce.
Evet.
Mottonun nasıl insanların zihnine yerleştirdiğini, bir de 7 Ekim'den sonra biz bunu Avrupa merkezli özellikle, tabii toplumsal tepki başka bir şey.
Tabii.
Çünkü halkların reaksiyonunu biz görüyoruz 2 yıldır gerçekten de, yani hani devlet politikalarından bağımsız ayaklanmalar ve gösteriler düzenliyor halklar.
Evet.
Ancak siyasi kanat, siyasi otorite tabii ki İsrail'in yanında. Bunun da çok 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 tarihi eskiye dayanan arka planı var. Benim bu eserde en dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi de Siyonizmi besleyen o duygunun sadece Yahudilere ait olmadığı. Tabii teolojik ve ideolojik bağlamları geçmek istemiyorum.
Evet.
Yani Hristiyanlıkla Yahudilik arasında nasıl böyle bir güçlü bağ var diye ama dönüp dolaşıp Kur'an-ı Kerim'in ayetine geliyoruz. Yani yüksek millettir siz, onlardan olmadığınız müddetçe onlar sizi kabul etmeyecektir diye.
Evet. Yani,
Dediğim gibi bir husus daha var. Ona da değinirsek daha sonra ben İzzettin Kassam'a geçmek istiyorum.
tabii.
Filistinlerin yok sayılması hususunda dil nasıl kullanıldı? Yani hani bu marjinalleştirme meselesi ne bağlamda kullanıldı?
Tabii.
Çünkü biz bunu da çok fazla önemsemiyoruz baktığımızda. Yani Arapçanın zayıflaştırılıp İbranice'nin güçlendirilmesi meselesini çok önemsemiyoruz ama biliyorsunuz ki İsrail Yahudi Ulus Devlet Yasası çıkardı 2018'de.
Evet, tabii.
Arapça o zaman resmi dilden çıkartıldı ki halkların da kendi dillerini konuşması artık unutulsun diye, yani insanlar kendilerini konuşmasınlar diye.
Evet.
Bunun da geriye dayanan bir planı var, arka planı var. Bunu nasıl yorumluyoruz?
Tabii, tabii. Kıymetli hocam, tabii ki de şimdi az önce söylediğimize çok kısa bir aslında ek yapmak istiyorum kıymetli hocam.
Evet.
Orada bir Yahudi devletinin kurulması tamamen bildiğimiz gibi İngiltere gibi büyük sömürgeci devlet aslında kolonyal planlarıyla uyuşan bir şeydi. Burada tabii ki de Hristiyan Siyonizmi de devreye giriyor. Tüm bu metinler aslında onların sadece Yahudilere değil, bu bölgesel sömürgeci devletlerin planlarına, siyasi planlarına hizmet ediyor. Zaten güçlenmesinin de sebebi bu aynı zamanda hocam. Az önce bahsettiğimiz Benjamin Disraeli daha kitabı çıkmadan 500 ön sipariş alıyor mesela kitabı için. Çok kolay basma imkanı buluyorlar, çok kolay dağıtılıyorlar. Burada da arkalarında tabii İngilizler gibi batılı devletler var kıymetli hocam.
Önemli bir yere aslında vurgu yaptınız sevgili hocam. Bir Siyonizm ortaya çıktı ilk andan itibaren. Bu dönemde aslında Yahudileri yaşadıkları ülkenin dilini konuşuyorlar. Tabii bir asimilasyon süreci, entegrasyon süreci de var. Mesela Theodor Herzl aslında İbranice bilmiyor yani kıymetli hocam.
Değil mi? Bunu da kimse bilmez yani.
Almanca yazıyor işte.
Hani şey.
Yani evet, mesela Theodor Herzl o enteresandır. Yani bu İbranice bilmemesi ve tamamen Almanca yazıyor düşünüyor. Diğerleri de öyle İngilizce, Fransızca düşünüyorlar ama Edebi Siyonizm çıkar çıkmaz öncelikle diyor ki Yidiş dilinden ziyade halkın konuştuğu modern İbranice'nin muhakkak canlandırılması lazım. İlk önce bu dilin tesis edilmesi lazım ki yoksa bunu yapmazsak bizim düşündüğümüz yani o devlet fikri de boşa düşer, yani altı boş olur diye. Bunun mesela en önemli temsilcilerinden biri Ahad Haham'dır yani hocam, kültürel Siyonizm, modern İbranice için. Daha sonra bildiğimiz gibi yani Eliezer Ben Yehuda, yani kıymetli Taha Kılınç'ın da bu konuda bir çalışması oldu. Bir yandan da eser üretiyorlar, bir yandan modern İbranice'nin güçlenmesi ve yaygınlaştırılması için o dönem modern İbranice yazan ilk öncüler var mesela hocam. Pek çok isim var yani Ahad Haham gibi, Leon Pinsker gibi yani. Önem vermişler dile. Dili kuruyorlar. Çok öncesinde mesela bildiğimiz gibi hocam bir üniversitenin inşa sürecine giriyorlar. Üniversiteyi hemen kurmaya çalışıyorlar. Kütüphaneler için kitap topluyorlar hocam yani. Daha ilk Filistin'de ilk kütüphane açılmadan 80-100 sene önce bunlar harıl harıl bir de kitap toplamaya başlıyorlar. Dergiler kuruyorlar çok sayıda, yani Doğu Avrupa'da mesela Kiev'de, Odessa'da, Batı'da kuruyorlar, Viyana'da, işte Londra gibi şehirlerde. Aynı zamanda yayın evleri kuruyorlar. Şu çok enteresandır kıymetli hocam. Chaim Weizmann mesela İsrail'in ilk Cumhurbaşkanı'nın asıl mesleği ilk yayıncı yani Chaim Weizmann. Bütün o mühendislik eğitiminin öncesinde henüz genç bir adamken yani Berlin'de Juden Verlag diye bir yayın evi kuruyor. O yayınlarının baş editörlerinden Chaim Weizmann'ın elinden çok kitap çıkıyor yani kıymetli hocam. Şunu görmek enteresan. Gerçekten nasıl bir mekanizma gibi yani çalıştıklarını görmek çok dikkat çekici kıymetli hocam. Hep bizden onu söylüyoruz. Yani Siyonizmin bugün elinde ettiği tek güç aslında uzun bir süredir istikrarlı bir şekilde çalışmaktan geliyor. Yani adamlar çalışmışlar yani sevgili hocam.
Evet, yani maalesef diyoruz, çok sistematik bir ilerleme var ve gerçekten meyvelerinde toplandığını görüyoruz 48'den sonra özellikle.
Yani çok daha ileriyi düşünerek bir de hocam. Yani bugün sadece bugünü bizim maalesef öyle bir hatamız da var kıymetli hocam. Yani Filistin meselesinde biz çok anı yaşıyoruz yani. Şu anda duygusal da olduğumuz bir dönem tabii ki de ama biz bu anı değil de bir sene sonra ne yapacağız, 5 sene sonra ne yapacağız aslında onu konuşmamız lazım ki çünkü bunu yapmışlar yani adamlar.
Evet.
İşte Arapçanın da etkisizleştirilmesi sadece aslında 2018'de alınan karardan öte yani belki de 200 yıllık bir mücadelenin sonucu bu.
Tabii. Bunların çıktılarını çok rahat toplamaya başlıyor Yahudi devleti.
Tabii, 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 tabii.
Dolayısıyla 2018'deki karara hiç kimse karşı çıkmadı. Çünkü İsrail'in işgal ettiği topraklarda Arap Müslümanlar var. Her ne kadar İsrail vatandaşı olmuş olsalar da.
Evet.
Dolayısıyla bu meseleye çok ciddi ve çok duygusal yaklaştığımız ve çok anlık yaşadığımız hususunda çok haklısınız, katılıyorum ve maalesef geldiğimiz süreçte şu an İsrail kendi kendine bir barış anlaşması yaptı Trump'la birlikte ve direnen bir Hamas var karşısında.
Evet. Evet.
Şimdi burada İzzettin Kassam'a geçiyorum.
Evet.
Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin Kassam.
Evet.
O eseriniz de çok kıymetli, çok önemli. İzzettin Kassam'ı tüm yönleriyle anlatıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Yani bu özgünlüğünüz karşısında gerçekten çok büyük saygı duyuyorum. Sizin peşinizden gelecek olanlar da olur, takip edecek olanlar da olur. İzzettin Kassam okurken ben de çok heyecanlandım ve çok duygulandım ama bu ilham veren hayat hikayesinde sizi en çok etkileyen İzzettin Kassam'ın hangi yönüydü? Savaşçı kimliği mi, vaiz yönü mü, duygusallığı mı? Çünkü çok, yani İngiliz baskını sonucunda şehit edildi İzzettin Kassam 1935 gibi çok erken bir tarihte ve Hamas'a ilham oldu 1982'den sonra. Dolayısıyla bunu nasıl değerlendiririz hocam? İzzettin Kassam bize ne anlatıyor?
Çok teşekkür ederim sevgili hocam. Güzel sözleriniz için. Estağfurullah demek istiyorum. Aslında başarım demeyeyim, yeteneğimde, anlatma yeteneğimden ziyade hikaye o kadar etkileyici ki hocam. Yani bu kim yazarsa yazsın, üzerine kim çalışır.
Yok, yok hocam. Öyle de değil ama.
Çok teşekkür ederim. Sevgili hocam, İzzettin El-Kassam'da benim etkileyen pek çok husus var. İlk önce şu hocam, baktığımızda dönemin en büyük iki sömürgeci gücü İngilizlere, Fransızlara karşı aynı anda mücadele etmesi. Bu bugün aslında baktığımızda sevgili hocam öyle kolay gibi bir şey görünüyor ama çok zor bir şey. Yani elinde silah yok o dönem, insan yok. Ve siz bir tek başınıza çıkıyorsunuz bir Müslüman olarak, altını çiziyorum. Fransızları yani İngilizleri dünyanın neredeyse üçte birini elinde bulunduran bu iki gücü baş kaldırıyorsunuz korkusuzca. Bu çok etkileyici gelmişti bana hocam. Bu cesaret, yani bu Müslüman cesareti, bu feraseti gerçekten inanılmaz etkiledi beni. Şu nokta ayrıca yani hayat hikayesinde ya İzzettin El-Kassam tabii o dönem çok vaazlar veriyor camilerde ve çok sayıda iyi kaliteli Müslümana ihtiyacı var yani. Tabii bildiğimiz gibi Kassam birlikleri kuruluyor 20'lerin sonunda. Pek çok Müslüman genç işte İzzettin Kassam'ın saflarında onun yanında yer alıyor. Ve onun çok fazla insana ihtiyacı olmasına rağmen, çünkü karşısındaki düşman çok kalabalık gerçekten. İzzettin El-Kassam şunu söylüyor kıymetli hocam kürsüde. Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem neden diyor yani bu kadar önemli peygamber seçildi diyor. Çok mu diyor yani zengin olduğundan diyor, yani çok mu akıllı olduğundan, çok mu işte güzel olduğundan. Haşa tabii peygamber olduğu için bütün güzel hasletleri barındırıyor ama emin sıfatından dolayı diyor, güvenilir olması. Bana diyor iyi silah kullanan adam lazım değil. Bana zengin lazım değil. Bana yakışıklı lazım değil atıyorum. Bana diyor dürüst adam, güvenilir adam, bu davayı istismar etmeyecek, sonuna kadar o Müslüman ferasetini koruyacak adam lazım diyor. Yani 100 kişi değil diyor, 50 kişi yanıma gelin ama diyor ya adam gibi gelin diyor yani bir amiyane tabirle. Bu beni çok etkilemişti hocam İzzettin El-Kassam'ın o feraseti yani bakıldığında.
Gerçekten çok çok etkileyici. Her şeye ilham olan bir isim İzzettin Kassam.
İşte diyorum ya, Hamas'ın direnişinde de onu görüyorum açıkçası.
Evet.
Yani boşa konulmuş bir isim değil.
Evet.
İzzettin Kassam Tugayları denmesinin kesinlikle çok derin bir arka planı var.
Kesinlikle. Tabii, yani tabii.
Derin bir duygusu var ve bir de şehit edilmeseydi çok daha farklı başarılara imza atacaktı İzzettin Kassam ama maalesef onu da kaybettik çok erken zamanlarda.
Yani İzzettin El-Kassam aslında Filistin çalışan herkesin ilk karşısına çıkacak olan aktör yani hocam. İzzettin El-Kassam 1935 senesinde şehit ediliyor bildiğimiz gibi. Ama hemen sonrasında 1936'da Büyük Filistin isyanı başlıyor. Ve bu isyanı yine komuta kademesinde, yani bu isyanı yürütenler yine Şehit Kassam'ın aslında mücahitleri, onun talebeleri. İzzettin El-Kassam'dan sonra 4. 5. nesiller bugün Filistin'de direniyor. İzzettin El-Kassam o direnişe kattığı büyük güç, bu maneviyat aslında her doğan Filistinli'ne yani üzerinde var. Sadece Müslümanlar değil yani kıymetli hocam bildiğimiz gibi Hristiyanların da çok büyük bir saygısı var İzzettin El-Kassam o anlamda.
Öyle mi? Yani direniş ona, evet.
Tabii, tabii, tabii.
Şey gibi herhalde hocam, her Filistinli aslında bir İzzettin Kassam olarak doğuyor.
Tabii, tabii.
Ve onun
Ya bunu bana hocam benim bir Hristiyan hocam var Anton Şalat, onu da anmak istiyorum. Akka'daydı, Filistin Edebiyatı uzmanı. Belki de Filistin Edebiyatı'nı dünyada en iyi bilen yani 2-3 kişiden biridir Anton Hocam. Yani Hristiyan yani Anton Hocam, Akkalı Hristiyan. İzzettin El-Kassam önderimiz bizim diyor. Yani bunu Hristiyanlar da söylüyor, sadece Müslümanlar değil yani kıymetli hocam.
Evet hocam, şimdi Peren hocamın çok daha kıymetli, yani diğer eserleri gibi çok kıymetli iki kitabı daha var. Zeytin Ağaçlarının Arasında, bir diğeri de Kalem ve Tüfek. Kalem ve Tüfek Arapçaya çevrildi zannedersem.
Evet, evet kıymetli hocam.
Her iki eserde de Zeytin Ağaçlarının Arasında Gassan Kanefani'den Mahmut Derviş'e ve Fadva Tukan'dan, yani çok çok farklı isimlere Filistin direnişini anlatan şair ve edebiyatçıların hayat hikayesi var burada.
Evet. Evet.
Yani sadece asker oldukları için değil, silah kuşandıkları için değil, şiir okudukları için bile tutuklanan Filistinlerden bahsediyorsunuz eserlerinizde ve bunun çok erken dönemlerde başladığını, yani 48'den önce başladığını biliyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi aslında ben sizinle saatlerce sohbet etmek isterim ama podcast formatımızda artık biraz daha sona yaklaşıyoruz.
Tabii ben
Ama ikincisini, üçüncüsünü yapmayı çok isterim.
tabii ki de inşallah.
Hocam gerçekten tekrar tekrar ifade etmek istiyorum. Bu alanın öncülerinden bir tanesisiniz ve biz Filistin direnişini anlatmak için evet paneller, konferanslar, yürüyüşler, gösteriler düzenleniyor. Ama edebiyat açısından nasıl geliştirebiliriz? Biz Filistin edebiyat noktasında nasıl bir yol izlemeliyiz?
Evet.
Bununla ilgili bir de tavsiyelerinizi alırsak çok mutlu oluruz hocam.
Estağfurullah, tabii ki de çok teşekkür ederim Tuğba Hocam. Filistinli şair Semih Kasım'ın bir meşhur sözü var kıymetli hocam. Der ki Filistin'de yazar, şair ve mücahit kol kola girmiş iki yoldaş gibidir. Biz bu yolu hep birlikte yürürüz der yani. Filistinli edebiyatçılar ellerinde silah tutmasalar bile tıpkı Gassan Kanafani gibi çok büyük bir tehdit olarak algılanmışlardır ve çok sayıda şehadet hikayesinin de hikayesidir aynı zamanda Filistin edebiyatçılığı. Ama bildiğimiz gibi 1948'de başlamıyor kıymetli hocam Filistin edebiyatının hikayesi. 1917'de yani Balfour Deklarasyonu'nun imzalanmasıyla birlikte Filistin'de de artık bir halk içinde büyük bir isyan hareketi başlıyor. Çok sayıda olay var 1920'de Nebi Musa isyanı kıymetli hocam bildiğiniz gibi. 23'te işte Yafa isyanı, Büyük Filistin isyanı, Burak Duvarı isyanı 1929'da çok sayıda olay var. Ve o dönemden itibaren, yani 1917'den itibaren bu isyanlarda biz kürsüde hep Filistinli edebiyatçıları, yazar, şairleri görüyoruz sevgili hocam. Mesela baktığımızda Nebi Musa isyanına Muhammed İzzet Derveze genelde ülkemizde meal tefsiriyle tanınır. İzzet Derveze aslında önemli bir edebiyat bir yazardır kıymetli hocam ve Filistin'de ilk tiyatro eserlerini kaleme almış bir isimdir İzzet Derveze, Muhammed İzzet Derveze. Mesela Halil Beydes gibi, Halil Sakakani gibi, İbrahim Tukan gibi, Nuh İbrahim gibi, Abdurrahim Mahmud gibi ki bunlardan bazıları Nuh İbrahim ve Abdurrahim Mahmud aynı zamanda Kassam birliklerinin de birer mücahidiydiler. Yani hocam İzzettin Kassam'ın talebesiydiler. Çok önemli bir miras var. Sonra 1948'e geldiğinde İsrail tabii en büyük düşman olarak Filistinli edebiyatçıları da bir karşısına görüyor. Yani Filistin direnişi edebiyatının bir ortaya çıktığını ve onları baltalamak için, bu damarı kesip atmak için pek çok uygulama başlatıyor sevgili hocam. Yani ilk önce Filistin şehirlerinin etrafında büyük bir diğer Arap ülkeleriyle büyük bir yabancılaşma duvarı örüyor. Çok sayıda yazar yetiştiren aileyi, mesela Tukanlar gibi aileyi Filistin dışına sürgüne gönderiliyor. Yapılan pek çok şey var hocam, yani birkaç madde daha sayabiliriz ama ancak Filistin edebiyatçı ortadan kaldırılmak bir yana daha da güçleniyorlar bu sefer hocam. Ve geçmişten gelen mirasla çok büyük edebiyatçılar yetişiyor. İşte Mahmut Derviş, Hasan Kanafani gibi, Muin Biseso, Murat Barguti, Hüseyin Barguti. Yani isimleri saysak hocam ve sabaha kadar benim burada isim saymam lazım. Öyle güçlü, zengin bir hazine. Bugün Gazze'de de 7 Ekim'den bu yana çok sayıda edebiyatçı kasıtlı olarak hedef alınarak sevgili hocam bildiğiniz gibi şehit edildi, Rıfat El Hariri gibi. Şehit edilmeleri öyle tesadüfen hani kaza kurşunuyla olmadı. Direkt hedef alındılar. Hedef alınmaya da devam ediyorlar. Ama biz Filistin'de Gazze halkının o büyük tevekkülüne baktığımızda Filistin edebiyatının aslında ne kadar büyük bir zafer kazandığını görüyoruz hocam aynı zamanda. Filistin edebiyatçıların düşmanı sadece o dönem itibariyle İngiliz mandası ve Siyonist çeteler değil, aslında Siyonist edebiyat da vardı karşılarında düşman. Biraz hikayenin bu kısmını az gördük şimdiye kadar hocam. Üç büyük güçlü düşmana karşı büyük bir mücadele veriyorlar, katlediliyorlar, öldürülüyorlar. Ama fotoğrafa baktığımızda asıl zafer kazanan onlar. Çünkü bugün bize tüm dünya bunu gördü ki kimin kaleminden çıkan kelimelerin gerçek, kiminkinin kurgu ve yalan olduğunu net bir şekilde görülen bir manzara şu anda karşımızda hasıl oldu hocam. Biz buna nasıl destek verebiliriz? Yani benim aslında amacım şuydu hocam, en başta yani Filistin Edebiyatı çalışmaya başlarken bir kitapça gittiğim zaman tabii George Eliot, az önce bahsettik, Siyonist yazar. Çok fazla onların kitapları vardı bizim kitapçılarımızda hocam. Hani bunu insanlar bilerek yapmıyor yani, kitapçı şunu demiyor yani, hani geleyim de ben bir Siyonist bir yazar kitabını koyayım demiyor yani, öyle bir şey yok ama bizde çok bilgi eksikliği çok olduğu için, ama bilgi en büyük silah aslında yani şu anda günümüzde. Benim hedefim, amacım şuydu, bu kitapları zaten indirelim hep birlikte yani sevgili arkadaşlar. Filistin edebiyatçıların kitaplarını, yani kim layıksa o raflara, Türkiye gibi bir Bir Müslüman toplumda ve Osmanlı Türkiye'sinden gelen bir toplum. Onların eserlerini koyalım. Bunun için aslında önemli çalışmalar var kıymetli hocam son 10 senede özellikle. Mesela Gassan Kanafaniye de eseri çevrildi Konya'da Loras Yayınları tarafından. Mahmut Derviş'in eserleri çevrildi. Ama yetmez maalesef hocam. Daha fazla kitabın çevrilmesi gerekiyor Filistin edebiyatında. Yapan, ilgilenen kıymetli dostlarımız var. Biz adeta bir toplum olarak, Müslümanlar olarak bir seferberlik başladı ama artık onun adı her ne olacaksa bütün işimizi gücümüzü bırakıp kıymetli yazarların kitaplarını sırf onların yani, ama bunu yaparken de biz bir tabir vardır yani onları aslında deve bağışlamıyoruz yani hocam bunu yaparak.
Evet.
Onlar bize büyük bir katkı sunacaklar. Her şeyin ötesinde Türk edebiyatını da güçlendirmek için Türk yazarların da kalemi onlar sayesinde güçlenecektir hocam yani. Bu yüzden çok sıkı bir şekilde çalışmamız gerekiyor hocam yaygınlaştırmak için Filistin edebiyatını ülkemizde. Olarak hocam aslında şimdi mesela şeye başlayacağız İstanbul İl Milli Eğitim'de öğretmen akademilerinde mesela 2-3 yıldır Filistin edebiyatı anlatıyorum ben sevgili hocam.
Çok güzel.
Öğretmenlerimizin büyük bilgisi var. Yapılan güzel işler var ülkemizde hocam elhamdülillah. İnşallah artarak çoğalmasını diliyorum bütün bunların.
Amin. Tabii ki yapılan işleri de çok takdir ediyoruz ama içinde bulunduğumuz koşullara baktığımızda daha hızlı hareket etmemiz gerektiğinin farkındayız.
Evet. Ya evet. Hocam şöyle düşünsek mesela adamlar 200 yıldır çalışıyor diyoruz. Biz burada ne kadar da çalışsak burada 3 günde de yani adamların 200 senedir çalışmasına yaklaşmak için zamana ihtiyacımız var. Çok sıkı çalışmaya ihtiyacımız var.
Zaten sohbetimizin başında Siyonist edebiyattan bahsettiğimiz için bu işe edebiyatla başladı bu insanlar.
Evet.
Dolayısıyla bizim sadece politik aktivizm çok önemli olmakla birlikte bu işin edebiyatının ne kadar atılması gereken adımların en başında belki de geldiğini vurgulamamız gerekiyor.
Tabii, tabii hocam.
Ben buradan dinleyicilerimize Peren hocamızın kitaplarından başlamalarını tavsiye ediyorum öncelikle.
Teşekkür ederim.
Sıkı çalışmak için önce o kitaplardan ilham almak gerekiyor. Ben açıkçası kişisel olarak bu ilhamla yola çıktığımı söyleyebilirim.
Evet.
Her ne kadar doğrudan Filistin olmasa da alanım.
Evet, çok teşekkür ederim.
Ancak Orta Doğu ile ilgilenmek de sadece yani akademik alanda ilgilenmek de gerekmiyor bunun için. Filistin meselesi artık hepimizin meselesi.
Evet.
Kıymetli hocam, çok önemli bilgiler verdiniz, çok özgün bilgiler verdiniz.
Evet, teşekkür ederim.
Çok çok güzel bir program oldu. Dediğim gibi inşallah bir sonraki yayında tekrardan görüşeceğiz.
İnşallah. Ne zaman isterseniz Tuğba Hocam çok mutlu olurum.
Ben de çok mutlu oldum hocam. Tekrar çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum bütün dinleyicilere de yani.
Çok sağ olunuz. Sav Podcast'ten bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.